Evet, sevgili ve değerli takipçilerimiz, şu an bizim için çok heyecanlı bir zaman dilimindeyiz. İzmir Sivaslılar Vakfı ve Renk Eğitim Vakfı'nın beraber gerçekleştirdiği bir projenin sonuna geldik. Muhakkak Kahramanmaraş bölgesine Elbistan'a ulaştırılacak olan buradaki 16 adet konteyneri ve 16 adet sobayı Kahramanmaraş bölgesine gönderiyorum. Buradaki arkadaşlarım tek tek Turan Bozdağ, Ahmet Korkmaz, Faik Cennet, Orhan Çelik, Şerafettin Güneyli, Başkan Vekilimiz, Ahmet Tecer, Başkan Yardımcımız, Nazmiye Hanım, projelerden sorumlu Başkan Yardımcımız, Uğur Alfatlı yine Başkan Yardımcımız, Şule Hanım, Handan Hanım Başkan Sekreterimiz. Hepimiz beraber bu projeyi gerçekleştirdik ama bize destek verenler de kesinlikle tabii ki burada emeği var. Arkada emekçi kardeşlerimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İnşallah daha güzel yeni projelerde buluşmak üzere. Bağışlarınızın her zaman doğru yere gideceğini şimdi de görmüş oluyorsunuz. Muhakkak ki soracağınız sorular vardır. Arkadaşlarımızın hepsine sorabilirsiniz. Onlar size tek tek cevaplayacaklardır. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Buraya geldim birkaç kere, orada görüştük.
Yolda ben şu dönem hani Afşin'le ilgili şimdi AFAD'dan
Gönderiyorum arkadaşlar.
Anchos, the king of the track.
Evet Zeki Bey, sizden birkaç cümle isteyelim.
Evet. Gördüğünüz gibi yüklememiz yapılıyor. İnşallah oradaki insanların yarasına bir küçük de olsa merhem olmuş olabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Antios, the king of the track.